İşte.
Şahin Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abicim, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun? İlaçlar mı hazırlıyorsun?
Abicim şu anda bir şu anda bir döner yapacağız.
Şifalar hazırlıyorsun. Burada dönerimiz var.
Evet.
Bir tost makinesi görüyorum. Bir de şurada senin dışarıda kızarmış tavuğun var.
Kızarmış kızarmış pirincimiz var.
Şimdi burayı ben internette gördüm.
Ayrıyeten
Senin böyle değişik bakış açıların, yaklaşımların olmuş. <laughs> Tavuğa da, sucuğa da.
evet. Tava,
Burada kardeşim bu tavuğu hazırlıyor şimdi bize.
evet, tiftikliyoruz.
Şurayı, şurayı merak ediyorum ben. Burada bir şey gördüm. Sucuğu böyle hazırlamışsın.
Sucuğu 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 eziyoruz abi.
Ne yaptın buna? Dövdün mü? Giriştin mi sucuğa?
Şimdi az sonra ben sana bizzat göstereceğim.
Göster bana.
Ayrıyeten burada kızarmış pirincimizden tiftiklediğimiz, müşterimizin kırpık dediği, bizim tavuk tost dediğimiz şahane bir tadımız var.
Heh. Heh. <laughs> Kırpık. İsmi çok güzelmiş bu arada.
Evet, kırpık kırpık diyoruz.
Bunun patentini alsan kırpığın.
Kırpık tavuk tost.
Heh, kırpık tavuk tost.
Evet, bizim tavuk tostu.
Vallahi şeytanın aklına gelmeyecek işler bak.
Evet.
Bak.
Ayrıyeten burada biz döner içinde soğan salatamız var.
Sumak salatam var. Soğan salatam var. Şimdi burada döner veriyorsun böyle kardeşlerime.
Evet.
Fiyatlar da uygun bildiğim kadarıyla.
Tabii ki çift ekmek dokuz lira, tek ekmek sekiz lira.
Ne kadar? Heh. Tek ekmek sekiz lira.
Tostumuz, tostumuz, sucuk tostumuz dokuz lira yine.
Sucuk tostun dokuz lira. Ama sen ekmeği şu, şu somun ekmeği yapıyorsun.
Evet.
Yani yarım ekmekten biraz büyük.
Evet, tost ekmeği.
Tost ekmeğini yapıyorsun.
Evet.
Evet.
Şöylece.
Bu senin
Bu dönerimiz abicim.
dönerinin. Hmm.
Ondan sonra da domates doğrayalım içinde.
İçine biraz da domates ekleyeceksin. Her şeyi taze taze yapıyorsun.
Tabii ki. Şurada ayrıyeten bir de limon sosumuz var kendimizin hazırladığı.
Evet, ben onu biraz önce gördüm. İlginç geldi. Beyaz oluyor ama nasıl limon sosu oluyor bu?
Bunu normal limon tuzundan hazırlıyoruz. Bu özellikle sucuk tostun içine daha ayrı bir reha, ayrı bir tat veriyor.
Ha, limon tuzundan hazırlıyorsun. Böyle yakışıyor. Hı hı.
Şöyle abicim bunu hazırlıyoruz tekrardan.
Evet. Dönerimiz hazır.
Evet, dönerimiz hazır.
Bu böyle dokuz lira. Şimdi şurada da biraz sonra bize ustam buradan böyle sucuklar hazırlayacak.
Dönerimiz. Kardeşim sen bunu arkadaşlar ver. Şimdi, şimdi bir sucuğun sucuğun canlı ezimini yapalım şöyle.
Bak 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 böyle kağıt gibi inceltmiş. Hı hı. Sucuk nereden geliyor?
Sucuk Adana'dan getirtiyoruz. Hakiki et sucuğu.
Evet, dana sucuğu yani.
Tabi tabi dana sucuğu, et sucuğu.
O öyle tavuk falan değil.
Yok. Biz tavuk
Ben biliyorum bu milletin ibi gıdığı çıkacak yakında bu tavuğu yemekten.
biz tavuk hiç kullanmıyoruz.
Heh.
Et sucuğu.
Şöyle mis gibi koktu. Daha sen onu keserken kokusu geldi zaten.
Kokar abicim bu.
Hı hı.
Şimdi özellikle pişirirken daha da güzel.
Şimdi bunu böyle yaptın.
Şimdi şöyle bıçağımızı ısıtıyoruz.
Heh.
Kaldırırken biraz daha kolay olsun diye. Biraz da bunu ısıtalım abi şöyle.
Hı hı.
Tost makinesinin arasında.
Bunu niye ısıtıyor ben anlamadım şimdi bu kısmını.
Şimdi şey ezerken bıçak şeye sucuğa yapışmazsa biraz da ezme daha kolay olur.
He. Bak.
Şimdi mesela şöyle yapacağız abi. Bunu elimize alacağız şöyle.
Allah Allah bak.
Şöyle uzayıp gidecek abi bu.
Kağıt gibi yaptı ya.
Şöyle yapacağız abi. Tekrardan bunu kaldırırken de
Olay budur diyorsun.
olay budur abi. Şöyle kalkıyoruz.
He, orada esprisi bıçak sıcak diye onu tutmuyor.
Tabi yapışmıyor.
Bak.
Bak. Mesela kayıp.
Bak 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 bak.
Kayıp gidiyor abi aynen bu şekilde.
Allah Allah.
Şöyle. Aynen bu şekilde devam.
Buraya attım.
Birkaç tane daha göreyim şöyle. Ben de öğreneyim.
Tabii tabii ezeceğim ben şimdi.
Öğreneyim de bunu evde de yaparım bak.
Evde biraz zor. Ben evde şimdi şu sonunda sucuk sucuk sert olduğu için biraz ezimi zor.
İyi çöküyorsun ama bütün ben gördüm şunu, kuvvetini uyguluyorsun. Böyle ki ekmeğin arasında da eşit dağılıyor.
Tabii tabii. Hem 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 ekmeğin her yerine ısırdığın zaman ağzına her yerine sucuk geliyor.
Değil mi? Amacın o, bunu ezerken sucuk gelecek.
Ayrıyeten sucuğun çiğ kalma ihtimali yok.
Allah Allah. Bak.
Pişirmesi de kolay.
Ama var ya sen şimdi bu sucuğun biraz değişik. Evdeki sucuklar olur mu bizim marketten aldığımız bu şekil olur mu?
Olur. Olur. Ben normal hepsini ezebiliyorum. Et sucuğunun
Dolaptan çıkarsan ezilir mi yine böyle?
biraz yumuşaması lazım.
He, biraz dışarıda kalacak.
Tabii ki.
Bak ya.
Şimdi şey çok sert olduğu zaman sucuk dağılmıyor.
Heh.
Yani bıçağın altında ezilip gitmiyor.
Hmm.
Biraz yumuşak olursa daha kolay oluyor ezilmesi.
Hmm. Hmm. Bak.
Şimdi biz de bunu yeni dolaptan çıkarttığımız için biraz daha sert.
Heh.
O yüzden biraz ezimi zor.
Zorlandın ama yaptım vallahi, helal olsun. Beni kırmadın. Çok teşekkür ederim.
Yaparız. Şöyle. Ondan sonra bir de ondan sonra bir tost yapalım.
Vallahi bir tane tost yap.
Tost yapalım abi onu bir.
Heh. Hem kırpık da geliyor. Hem kırpığımızı yapalım hem tostumuzu.
Kırpığımız da geliyor.
Bak.
Şöyle.
Heh. Vallahi süper oldu. Kaç tane koyuyorsun böyle ekmeğin arasına?
Tamamdır abi şimdi.
Şimdi videoda da görürüz.
Ortalama ortalama iki buçuk.
İki buçuk tane koyuyorsun. Hmm. Kaşar da koyacaksın herhalde.
Yok.
He, sen sadece heh.
Sade sucuk, sucuk, soğan, maydanoz, domates.
Heh. Etin tadını alacağız.
Evet.
Tamam, hadi başlayalım.
Yani normalde ben hepsini sadesinden yaparım. Sucuk kaşar olduğu zaman bu lezzeti alamazsın içinden.
Hı hı.
Ondan dolayı sade olursa bence daha güzel.
Bak, tahtanda da burada da böyle bir yaşanmışlıklar var.
Abi bıçağı, bıçağı her vurduğumuzda tahtadan bir parça gidiyor.
Çukurlar açılmış. Heh. Öyle plastik kullanmıyorsun.
Tahta daha sağlıklı.
Değil mi? Hı hı.
Tahtamız zaten çınar.
Çınar ağacı dayanıklı oluyor biraz.
Evet.
Yoksa çam falan olsa eriyiverir.
Çam mümkün değil. Çam dayanmaz abi.
Gider.
Çam dayanmaz.
Ne yaptın? Ne zaman açtın burayı Şahin Ustam? Nasıl vesile oldu bu iş?
Ee, burası çok eski bir iş yeri.
Heh.
Ee, doksan dörtten itibaren var.
Aslında var.
Evet, doksan dörtten itibaren burası açık ve aynı sucuk üzerine. Sucuk tost.
Asıl uzmanlığınız sizin tost.
Evet. Bizim alanımız sucuk tost.
Bak. Hı. Şimdi nasıl yapacağız?
Şimdi abi aldığımızı şöyle yerleştireceğiz abi buraya.
Heh. Oo, bayağı gösterişli oldu içiye bak. Bak bak bak.
Abicim şimdi şöyle. Şöyle güzelce hemen gördüğünüz gibi ekmekte hemen hemen boş yer yok denilecek kadar az.
Hı. Hı. Şimdi de koyacağız.
Şimdi abi şimdi pişirmeye. Abi şöyle az değil abi, gayet güzel bir şekilde şimdi o pişerken bir soğanımızı doğrayacağız abi.
He, şimdi az pişireceksin. He. Heh. Heh.
Soğanımız.
Hı hı. Yine herkes aynı şekilde böyle taze.
Tabii tabii. Sosun yanında sürekli taze.
Şimdi bunun arkasına bir de kırpık yaparız abi.
<laughs> Kırmızı da gelsin.
Bizim tavuk tostumuzdan.
Onu aslında başlayabilirsin sucuğumuz pişerken.
Yok, ona tekrardan aynı şekilde ekmeği ısıtmamız lazım.
He, bak tamam, hiç ustanın içine karışmayalım.
Evet. Ekmeği ısıtmadan yaparsak.
Tamam.
Şöyle.
Bu üç çeyrek dediğimiz ekmekten aslında bu.
Normalde aslında bu e, bakkalda satılan ekmeğin yarısından biraz fazla.
Heh, üç çeyrek yani. Üç tane çeyreği birleştirmişler.
Evet.
Değil mi?
Şimdi tabii ekmekler küçüle küçüle bu hale geldi.
Bu. Şahin Ustam neresindeyiz Kozan'ın?
Kozan'ın şu anda abi
Heh.
e, Kozan ilçesinin ortalama bir elli metre berisindeyiz.
Neresindeyiz?
Samanyolu Çiçekçiliğin yanındayız.
Vallahi. Heh. Şimdi böyle.
Şimdi sucuğumuz bu şekilde biraz daha, tamam, az daha pişirelim abi.
Benim çok pişmesin ya. Ben böyle heh, çok pişmiş sevmiyorum.
Tamam.
Suyu içinde kalsın. Bazı müşterilerin diyordur abi iyice yak.
Yok, suyu yok yap şimdi öyle olmaz zaten.
Heh. Değil mi? Azıcık suyu sele içinde kalsın.
Çünkü normal sucuk kuruduğu zaman tadı kaçar.
Vallahi. Şuna baksana ya. Bunu ben deneyeceğim evde mutlaka.
Şimdi bak abi şöyle.
Aa, sucuğumuz hazırlanıyor.
Biraz da yağ sürelim abicim üstüne şöyle.
Az da yağ sür. Heh. Bu tereyağı kullanamıyorsun. Müşterilerine herhalde ağır geliyordur değil mi?
Abicim şey, tost için sana daha uygun.
Değil mi? Ben de artık müdahale etmeyeyim. Normalde evimde pek kullanmam margarin yağını. Ama tost da tabii karışılmıyor.
Ya şey, ekmeğin üstüne şey tereyağı, tereyağdan ziyade sana daha iyi uyuyor. Şöyle şimdi içinin soğanını katalım abi.
Oo.
Şöyle.
Hı.
Şimdi abi bunun püf noktası limon sosumuz abi. Şu limon sosumuzdan limon sosumuzdan bir şöyle bir döktük abi.
Asıl lezzeti veren bu diyorsun. Hı.
Arkasına şöyle güzel bir de domates hazırlıyoruz abi şöyle.
Hı hı.
Güzel bir şekilde. Tuzumuzu atarsak abi
Heh. Vallahi çok değişik bir tost oldu.
yemeğe yemeğe hazır.
Bunu herhalde seyircilerimiz ilk defa görecekler.
Zaten şunu bunun da abi Kozan'da bu şekilde bizden başka yapan yok.
Hı hı.
Normal bizim hakiki Kozan usulü tostumuz.
Bizim sumak salatamız, soğan salatamız en son tosta da girdi. Bu yavru böyle hazır olsun orada.
Evet budur abi. Şimdi bu, bu burada kalsın abi.
Heh.
Şimdi tavuk tostumuza geçelim.
Geldik kırpı, kırpığımıza.
Kırpağa. Kırpağa geçelim abi.
<laughs> Kırpığa geçelim. Hı. Hı. Ekmeklerini biraz bayat mı kullanırsın? Nasıl yaparsın?
Yok, bayat değil ama ekmek sabahtan akşama kadar durduğu için tabii biraz
Azıcık dinlendiriyorsun anladığım kadarıyla. Heh. Böyle çok taze ekmeğe tost yapılmaz falan diyorlar.
dinlenmiş ekmek daha güzel tosta.
Değil mi?
Özellikle sucuk tosta daha güzel.
Evet. Ekmeğimizi ısıttık. Oho, bak. Şimdi bunu senin bu kızarmış piliç, pil tavuğun.
Şimdi evet, kızarmış pirinçten şimdi abi şimdi.
Hı hı. Hmm.
Ekmeğimiz, ekmeğimizi ısıttık abi şimdi.
Heh. Şimdi bunu baharatlarla anladığım kadarıyla böyle biraz besleyeceksin.
Şöyle. Tabii tabii. Bir harmanlayacağız. Onu bir harmanlayacağız abi. Onu bir sos şeklinde.
Oo. Bak.
Şöyle. Şimdi abi şöyle bir kimyonunu atıyoruz abi.
Kimyonumuz geldi.
Biraz daha atalım abi. Şöyle kimyon tat verir tavuğa.
Heh.
Biraz da şöyle
Bu çok tercih edilen bir şey anladığım kadarıyla.
tabii ki bu.
Tosttan sonra.
Yani en azından sucuk kadar olmasa sucuk kadar tercih edilen bu da tostumuz.
Heh.
Şöyle tekrardan bunu ısıtıyoruz abi.
Hı hı.
Baharatının tavuğa geçmesi için.
Rehası bulaşsın. Hı hı.
Şimdi ısınmasını bekleyeceğiz abi. Isınsın o.
Hı hı.
Ondan sonra tekrardan onu soğan sosumuzdan, soğan salatamızdan bir katalım.
He, o da soğan salatalı olacak.
Tabii tabii soğanlı olacak.
Hmm.
Abi zaten bizim buradaki özellik soğan salatamız.
Yani ben şu ana kadar yaptığın sunumda öyle ne bileyim ketçaplar, mayonezler, böyle saçma sapan ürünler görmedim.
Yok yok bizde yani bizde normalde hani bu yeni nesil değil de daha böyle eskilerden kalma orijinal.
Heh, geleneksel bir şeyi sürdürüyorsun. İnşallah böyle de devam eder.
Evet.
Mümkün olduğu kadar bu ketçap mayonez görmesin ya insanlar, yemesinler yani.
Çünkü bizim yani bizim müşterimizin bizim bizim müşterimizin isteği de bu zaten. Adam bana geldiği zaman bana sos kullanma diyor.
Değil mi?
İstemiyor. Ben sossuz istiyorum diyor.
Hı hı. Değil mi?
Eski usul.
Artık ısındı herhalde.
Evet. Şöyle bir bakalım. Az daha dursun abi.
Hı.
İçinden bir buharı çıksın şöyle tavuğun.
Vallahi. Nereden aklına geldi sucuğu böyle <laughs> inceltmek?
Abi sucuk e, biz bunu ustamdan gördüm. Ustam bu şekilde yapıyordu.
Evet.
Biz de ustamızdan devraldığımız şeyle devam ettiriyor.
Evet.
Gelenek.
Hı.
Şöyle abi şimdi ısınmış.
Hı hı. Buharı tutuyor.
Evet.
Buharı tutuyor yavrumun. Ver abi.
Şöyle.
Hmm. Koy kuzumu. Bak.
Eşkimizi attık abi içine.
Heh.
Limon sosumuzdan.
Heh. Vallahi çok iştah kabartan bir görüntü.
Şöyle. Tuzumuzu atarsak
Az da tuz.
kırpığımız hazır abi.
Çok güzel. Böyle bu da mı dokuz liraydı?
Evet abi dokuz lira.
dokuz, dokuz. Ellerine kollarına sağlık.
Normalde sadece e, sadece sucuk kaşar fiyatımız farklı.
Ben bir tadına bakarım şimdi.
Diğer haricinde hepsi dokuz lira aynı.
Vallahi.
Şöyle abi.
Hı.
Sarıyoruz ondan sonra.
Ellerine, kollarına sağlık. Bak bak yeme ustası. Ap apoşum. Görüyor musun adam?
Geldim.
İçine sanat eseri koymuş bak.
Tablo yapmış.
Tablo, bildiğin tablo. Hmm.
Şalgam ne kadar yanında?
bir lira.
Şalgam da bir lira. dokuz liraya tostu, bir liraya da şalgamı ye. on liraya karnını doyur.
Toplam on lira.
Hmm. İlk defa soğan salatalı bir tost yiyorum. Çok güzel olmuş. Vallahi yakışmış.
Tost da bu şekilde yenir aslında.
Hmm. Limon tuzu da güzel bir lezzet katmış ama sucuğun, sucuk on numara. Bunu en güzel yapan birincisi senin el lezzetin, ikincisi sucuk.
Afiyet olsun.
Sucuğun da güzel. Vallahi.
İşte diyorum ben normal sucuğu, sucuğu
Hmm.
seçerek.
Hmm. Soğan salatası var ya, şimdi azıcık içine limonu sıkalım. Koy kuzum. Hmm. Doktorlar diyor limonu bol kullanın diyor bu aralar. Çünkü bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor, güçlendiriyor. Hastalıklardan bizi koruyor. Dostlar şifayla kalın. Bu zevklerden de mahrum kalmayın. Hadi bakalım.